D E H B'li misiniz? Bağımlılıklar yüzünden kendinizi suçluyor ya da utanıyor musunuz? Belki de mesele sandığınızdan daha derindir. Merhabalar, Zeliha ben. D E H B koçuyum. Ben de temelde yanlış bir şeyler var düşüncesi çok kötü hissettiriyor. Bağımlılık utançtan geçici olarak kaçmanın bir yoludur. Çünkü o dopamin darbesini alırsınız. Bağımlılıklar ister telefona yapışık olun, ister sürekli atıştırın ya da başka alışkanlıklar. Bunlar genellikle çocukluktan gelen travmanın geçici bir yansımasıdır. D E H B'li bireyler olarak zaten duygusal olarak hassassınız değil mi? Neden böyleyim diye mi düşünüyorsunuz? Şunu bilin, bu sizin hatanız değil. Geçmişte alamadığınız duygusal desteği şu an kendi yöntemlerinizle arıyor olabilirsiniz. Peki neler yapabilirsiniz? Mesela bir kahve içerken kendinize şu an ne hissediyorum diye sorun. Ve unutmayın, D E H B'li olmak mücadele etmek zorunda olduğunuz anlamına gelmiyor. Bu sadece farklı bir yolu olduğu anlamına geliyor. Siz de böyle durumları yaşıyorsanız yorumlarda paylaşın, birlikte konuşalım. Ben de E H B koçu olarak her zaman yanınızdayım. Alttan da beğen butonuna tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim.